Karabük'te konuşan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin, Ergenekon davasından tahliye olanlar için sanki beraat etmişler gibi bir hava içerisindeler. Bunlar hüküm giydiler. Kararları yazılıp Yargıtay'a gelip Yargıtay onarsa bunlar tekrar cezaevine kalan cezalarını çekmek için girecekler. Böyle bir hava içerisinde olmasınlar dedi.
iki bin on dört yılının Avrupa Birliği yılı olması için Türkiye'de önemlidir. Ve hükümetimiz bu konuda kararlıdır. Her zamanki olduğu gibi kararlıdır. Her zamanki olduğu gibi Avrupa Birliği sürecinin ve müzakere sürecinin ülkemiz için çok önemli olduğunu e, bilen ve bunun için çalışan bir hükümetimiz var. Biz tabii iki bin on dört yılının aslında Avrupa Birliği'nde de Türkiye yılı olmasını istiyoruz. Yani bu işler tek taraflı olmuyor.
Fransa'nın Strasbourg kentinde